Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü. Ben Ela ve bugün bu yayının moderatörlüğünü yapacağım. Ama mikrofon hepimizde. Çünkü bugün söz çocuklarda.
Bugün çocuk olmanın ne anlama geldiğini, haklarımızı ve okulda bunları nasıl yaşadığımızı konuşacağız.
Bence Çocuk Hakları Günü sadece kutlama değil, kendi sesimizin duyulduğu bir gün.
Çünkü biz sadece geleceğin değil, bugünün de öznesiyiz.
Hazırsanız başlayalım. İlk sorum size. Çocuk hakları deyince aklınıza ne geliyor?
Benim aklıma katılım hakkı geliyor. Sene başında sınıf kurallarını hep birlikte belirledik. Kimse bize böyle olacak demedi. Tartıştık, anlaştık ve sınıf sözleşmemizi yazdık. O yüzden o kurallara hepimiz gerçekten inanıyoruz. Ayrıca özel hayatın gizliliği hakkı da önemli. Eşyalarımıza, defterlerimize ya da kişisel alanımıza saygı duyulması gerektiğini bize hatırlatıyor.
Benim için oyun hakkı önemli. Çünkü oyun sadece eğlenmek değil, birbirimizi tanımanın da bir yolu. Birlikte karar veriyor, bazen anlaşmazlık yaşıyoruz ama sonunda uzlaşıyoruz. Aslında bir de dinlenme hakkı var. Çocukların sadece ders çalışmak değil, dinlenmek, nefes almak ve kendine zaman ayırmak gibi hakları da var. Bu bence çok kıymetli.
Ben ayrımcılığa uğramama hakkını söylemek isterim. Hiçbir çocuk dili, görünüşü ya da düşüncesi yüzünden dışlanmamalı. Ayrıca sağlık hakkı da aklıma geliyor. Güvenli, temiz bir okul ortamı ve sağlığımızı koruyacak imkanlara ulaşmak herkes için çok önemli.
Ben de ifade özgürlüğü hakkı diyorum. Fikrimi rahatça söylemek, dinlendiğimi hissetmek beni güçlü hissettiriyor. Örneğin okulumuzda bu hafta öğrenci birliği seçimleri var. Her sınıftan seçimle belirlenen sınıf başkanları ve eş başkanları sene boyunca arkadaşlarının sözünü öğrenci birliğine taşıyıp tartışılmasını sağlayacak. Aklıma bir de bilgiye erişim hakkı geliyor. Doğru bilgilere ulaşabilmek, merak ettiğimiz şeyleri güvenilir kaynaklardan öğrenebilmek bizim gelişmemizi destekliyor.
Biliyor musunuz? Birleşmiş Milletler 20 Kasım 1989'da Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni kabul etti. Bu sözleşme tüm çocukların korunma, gelişme, katılım ve yaşam hakkına sahip olduğunu garanti ediyor. Dünyada neredeyse tüm ülkeler bu sözleşmeyi kabul etti. Yani çocuk hakları aslında dünyanın ortak bir dili gibi.
Yani bu haklar sadece birkaç kişi için değil, herkesin doğuştan sahip olduğu şeyler. Hatta sözleşmede toplam 54 madde var. Bazıları bizi koruyor, bazıları kendimizi ifade etmemizi sağlıyor, bazıları da güvenli bir geleceğe sahip olmamız için düzenlemeler yapıyor.
Biraz da okulumuzdaki katılım haklarımızdan bahsedelim istiyorum. Tüm bu konuştuğumuz haklar okul yaşamımıza nasıl yansıyor?
Sence Deniz?
Bence en güzel örnek öğrenci birliği. Sınıflar temsilcilerini seçti. Sınıf temsilcileri yalnızca toplanmakla kalmayacak, bu fikirlerin hangilerinin uygulanabilir olduğunu değerlendirecekler. Bazen de ortak bir çözüm bulmak için sınıflar arasında küçük araştırmalar yapacaklar. Mesela bahçedeki oyun alanlarıyla ilgili bir değişiklik istediğinde önce sınıflardan geri bildirim toplayacak, sonra öğretmenlerle birlikte hangi düzenlemelerin yapılabileceğini konuşacaklar. Yani aslında öğrenci birliği geçen yılda olduğu gibi hem bir iletişim alanı hem de çocukların okulu şekillendirebildiği bir karar mekanizması gibi çalışacak.
Çok haklısın Deniz. Geçen yıldan bildiğim kadarıyla bazı kararlar öğretmenlerle birlikte alınabiliyor. Mesela geçen yıl 23 Nisan'da okul etkinliklerinin temalarını belirlerken bizim görüşümüz alındı. O gün için hangi atölyelerin yapılacağını, hangi gösterilerin daha eğlenceli olacağı gibi pek çok konuda biz öneri verdik.
Yani aslında biz okulumuzun nasıl bir yer olacağına birlikte karar veriyoruz. Bu tam da katılım hakkının yaşandığı bir örnek. Bir fikrin önce sınıfta tartışılması, sonra temsilciler aracılığıyla öğrenci birliğine ulaşması ve ardından uygulanabilecek bir karara dönüşmesi. Bu süreç çocukların sadece dinlenen değil, okulu gerçekten yönlendiren bir topluluğun parçası olduğunu gösteriyor. Katılım hakkı yalnızca söz söylemek değil, söylediğimiz sözün okulda bir değişim yaratabildiğini görmek demek.
Biliyor musunuz? Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin 12. maddesi şöyle der: Çocuklar kendilerini ilgilendiren konularda görüşlerini ifade etme ve bu görüşlerin dikkate alınma hakkına sahiptir. Ama bu madde aslında tek başına durmuyor. Katılıma destek olan başka maddeler de var.
Evet, mesela 13. madde. Düşüncelerimizi farklı yollarla ifade edebilmemizi garanti ediyor. Sadece konuşarak değil, yazarak, çizerek, hatta bir proje hazırlayarak bile kendimizi ifade edebiliyoruz. Ayrıca 15. madde var. Çocukların bir araya gelme ve grup kurma hakkını koruyor. Yani ister bir çevre kulübü olsun, ister oyun tasarım ekibi. Çocukların birlikte çalışmasına, fikir üretmesine ve ortak çözümler bulmasına destek oluyor. Bu maddeler bir araya gelince çocukların sesini gerçekten duyabildiği bir okul kültürü ortaya çıkıyor.
Haklısın Deniz. Bir de çocukların katılımını basamaklarla anlatan bir model var. Ludi'nin katılım merdiveni. Bu model çocukların bir konu hakkında sadece dinlenmesini değil, aynı zamanda fikirlerinin gerçekten önemli olmasını anlatır. Bu merdivende her basamak çocukların daha fazla söz sahibi olmasını gösterir. İlk basamaklarda çocuklar sadece düşüncelerini söyler. Orta basamaklarda fikirleri dikkate alınır ve birlikte karar verilir.
En üst basamaklarda ise çocuklar yetişkinlerle eşit şekilde kararların oluşmasına yardımcı olur. Yani bu merdiven çocukların sesini duyurmalarını ve karar süreçlerinde aktif olmalarını sağlayan bir yol gibidir. Sizce biz bu adımların neresindeyiz?
Bence biz o merdivenin üst basamaklarındayız. Çünkü en alt basamakta çocuklar sadece dinleniyor. Ama fikirleri dikkate alınmıyor. Yani görünürde katılım var ama etkisi yok. Sonra basamaklar yükseliyor. Çocukların fikirleri ciddiye alındığında, karar süreçlerine dahil edildiğinde gerçekten katılım oluyor. Bizim hem sınıf sözleşmelerine hem öğrenci birliği kararına katkımız var. Bu sebeple basamaklarda ileri bir seviyede olduğumuzu düşünüyorum.
Bence de. Çünkü katılım sadece konuşmak değil, sözümüzün bir karşılığı olmasıdır.
Şimdi biraz birbirimize sorular soralım. Sizce çocuklar okulda hangi konularda daha çok söz sahibi olmalı?
Bence okulun fiziksel düzeninde bahçenin nasıl kullanılacağına, hangi alanların oyun, hangi alanların dinlenme yeri olacağına biz karar verebiliriz. Çünkü okulu en çok biz kullanıyoruz ve neye ihtiyaç duyduğumuzu en iyi biz biliyoruz. Böyle olunca hem daha güvenli hem de daha eğlenceli bir ortam oluşturabiliyoruz.
Ben de etkinliklerin seçiminde diyorum. Çocuklardan gelen önerilerle okul çok daha renkli olurdu. Mesela ilgi alanlarımıza göre atölyeler, yarışmalar ya da küçük festivaller düzenlenebilir. Böyle olduğunda katılım artar. Herkes kendini daha ait hisseder.
Benim de bir sorum var. Sizce yetişkinler çocuk hakları konusunda bazen neyi unutuyor?
Bence çocukların hislerinin de önemli olduğunu. Yetişkinler bazen sadece ne düşünüyoruz kısmına odaklanıyor. Ama nasıl hissettiğimiz de önemli. Bir karar alınırken çocukların rahat, güvende ve mutlu hissetmesi göz önünde bulundurulmalı. Hislerimizi duymak bizi gerçekten ciddiye aldıklarını gösteriyor.
Ben de bir soru daha sormak istiyorum. Sizce çocukların sesinin duyulduğu bir okulda neler değişir?
Bence daha saygılı bir ortam olur. Kimse dışlanmaz. Herkesin fikrine değer verilir. Bir konu konuşulurken sen çocuksun, bilmezsin denmez. Tam tersine her çocuk kendini ifade edebileceğini bilir. Bu da sınıf içindeki tartışmaları daha demokratik ve de adil hale getirir.
Birlikte karar almak hem eğlenceli hem öğretici olur. Hangi kararı neden aldığımızı anlamamız kolaylaşır. Ayrıca sorumluluk duygumuz gelişir. Bu kararı biz verdik. O zaman uygulamak da bize düşüyor diye düşünürüz. Böyle bir okulda herkesin kendini daha güçlü ve daha değerli hisseder.
Ben de şunu merak ediyorum. Okuldaki kararların içinde olmamız neden önemli sence? Mesela sınıf sözleşmesini birlikte yazınca ne fark ediyor?
Bence en büyük fark şu. Kuralları biz de belirleyince kendimizi dışlanmış hissetmiyoruz. Birileri bizim adımıza karar vermiş gibi olmuyor. Sözleşmeyi hazırlarken herkes fikrini söyledi. Kimi zaman güldük, kimi zaman tartıştık. Ama sonunda ortak bir şey çıkarttık. Bu da kuralları sadece uyulması gereken maddeler olmaktan çıkarıp bizim karar verdiğimiz şeyler haline getiriyor. Bir şeye katkın olunca ona daha çok sahip çıkıyorsun ya, işte öyle. Sınıf ortamında daha sakin ve adil oluyor.
Son soru da benden olsun. Okul birliği seçimleri yaklaşıyor. Sence bir adayın en önemli özelliği ne olmalı ve neden herkes o adaya gidip oy vermeli Elif?
Bence bir adayın en önemli özelliği dinleyebilmek. Çünkü birliğe sadece kendi düşündüklerini anlatmak için gitmiyorsun. Sınıfın sesini götürüyorsun. Herkesin isteği farklı olabilir. Kantin, etkinlikler, teneffüsler. Bir aday bunları duyup gerçekten önemsemeli. Oy vermek de çok değerli. Çünkü mecliste konuşulacak her şey aslında bizim oyumuza başlıyor. Benim oyum ne değiştirir ki dersen hiçbir şey olmaz. Ama oy verdiğinde ben buradayım, fikrim var demiş olursun. Bence çocukların haklarını kullanmasını en güçlü yollarından biri.
Bugün konuştuklarımız bize bir şeyi hatırlattı. Haklarımızı bilmek, onları yaşamanın ilk adımıdır.
Haklarımızı yaşarken birbirimize saygı göstermeyi de öğreniyoruz.
Çünkü haklar sadece bizim için değil, hepimiz içindir.
Biz çocuklar okulda, evde, sokakta, her yerde söz hakkına sahibiz. Haklarımızı biliyoruz, sesimizi duyuruyoruz, birlikte karar alıyoruz.
Haklarımızı biliyoruz, sesimizi duyuruyoruz, birlikte karar arıyoruz.